Herkese iyi geceler. Bugün renklilerimi yıkıyorum. Hangi ayarda yıkasam diye hala karar veremedim. O zamana kadar da ben tırsillerimi hazırlayayım. Sadece Peros renklilerle yıkayacağım. Böyle göstereyim. Hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Kapağını açtım. Araya ölçeğiyle içine ekliyorum. Bir bütün, bir de 30 gramlık tırsilimi ekliyorum. Bir de baking soda ekleme niyetim var. Çok az bir miktar ekleyeceğim. Bakalım, bu kadar yeter. Evet. Bir de içine çok az bir şey persil hijyen koyacağım. Hijyen demişim, pardon. Derin temizleme. Yanlış konuştum. İçine attım ve bakalım. Direkt yorgan ayarına 60 derece alacağım. Yıkamaya başlayacağım. Evet. Bu arada Mehmet Selim abime büyük sevgilerimi yolluyorum. Şimdi en sevdiği işi yapıyorum. Mehmet Selim gel, abi gel. Yine çay içelim beraber. Buradan herkese büyük selamlarımı yolluyorum. Evet. Valla benim hayatım böyle makinelerle geçiyor. Bayılıyorum. Bakalım yumuşatıcı olarak ne kullansam. Yaptığım karışımı mı kullansam ya da abici huzur ve ipek yumuşatıcıyı mı kullansam? Şu an karar veremedim. Verdiğimde devam edeceğim. Bakalım ne yapsam ne yapsam. Ve çayımı da alayım elime. İçmeye başlayayım. Acaba az bir şey ılık bir su kaynatsam mı? Ne yapsam karar veremedim şu an. İlk dönüşler için herkes ekran başına.
Ve kullanacağım yumuşatıcıyı buldum. Ve dönmeye başlasın. Kullanacağım yumuşatıcı Bingo Lovely ve ABC Huzur yumuşatıcımı kullanacağım. Ve ilk köpükleri gördük. Bu arada benim öndeki yıkanan yatak örtüm renk çıkartıyor. Umarım tekrardan çıkarmaz. Nasıl desem size, böyle bir renk çıkartıyor. Neden çıkartıyor bilmiyorum. Bildiğin artık yırtılmaya başladı ama hala çıkartıyor. Ses için özür dilerim. Yanlış oldu. Bir de içeriden ses gelirse kusura bakmayın. Evet, makine ısıtmaya geçene kadar böyle yıkama devam etsin. Ne kadar su çekerse ben size söyleyeceğim. Evet, makinem çok az bir vakti kaldı ısıtmaya. Bu kadar bir sıcak su koyacağım makine içine. Bunu biz kullanmadığımız için böyle. Haberiniz olsun. Bu kadar su doldurup makine içine sıcak su ilave edeceğim. Evet, ısıtmaya geçtiğinde bu da kaynadığında geri geleceğim. Evet, bu arada makinem ısıtmaya geçti şu an. Haberiniz olsun. Ha, şimdi geçti. Bir sefer daha görün nasıl tamburun döndüğünü. Suyum da kaynıyor şu an. Yine şimdi kıza koydum. Başladı ısınmaya. Evet, ısınsın, hemen geleceğim. Evet, geldim. 1 saat 29 dakika kaldı. Pardon, affedersiniz, konuşamadım. Suyum kaynadı. Evet, ben de şimdi sıcak suyumu makinenin içine ilave etmeye başlayacağım. Ay yandım. Tamam, biraz yandı. Evet, ben bunu sabunu ben bir ıslatıp geleceğim. Şunu sapı yakıyor. Evet, geldim. Gördüğünüz gibi buharım çıkıyor. Ve suyumu ilave ediyorum.
Şimdi köpük miktarı daha çok artacak. Elim yandığı için bırakmak zorunda kaldım. Çok az bir şey kaldı. Onu da ilave ediyorum. Evet, suyumu bitirdim. Evet, şu an makinenin ısısına bir bakalım. Isı yok. Onu açık açık söyleyeyim. Buz gibi hala. Birazcık telefonu yaklaştırmaya çalışıyorum. O nedenle biraz sallanabilir, haberiniz olsun. Umarım artık renk çıkarmaz da kurtulurum ondan, renk çıkarmasından. Biraz su miktarı da beğendim. Bu benim setim yırtıldı. Komple yırtıldı. Bu şu an bu renk çıkartan seti yırtıldı. Bu hala yırtılmadı ama artık bu da yırtılmaya başladı. Ama hala renk çıkarmaya devam ediyor. Umarım bundan sonra daha çıkarmaz. Çünkü artık yoksa çöpe gidecek. İyice yırtıldı çünkü. Yatağıma geçiriyorum onu. Yorgan yüzü olarak kullanmıyorum. Evet, bu 26 dakika olan bayağı düşsün, devam edeceğim. Evet, makinemin içinde birazcık ısı var. Yani bir 30-35 dereceye yakın gelmiş ısısı.
Yani az daha ilerlerse 40 dereceye ulaşacak. Ve tahmin ettiğim gibi de az bir şey renk çıkardı. Suyun rengi kırmızılaşmaya başladı. Ben onu size yakından göstereyim. Evet, telefonu elime aldım. Tam bakın. Bak. Suyun rengi kırmızılaştı. Kalan süre 1 saat 20. Ben telefonu yerine sabitleyip geliyorum. Evet, sabitledim. Evet, o 1 saat 20 olan 20 19'dan aşağı düşsün bir 10 ay kadar. Ondan sonra devam edeceğim. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şu an 60 derece, haberiniz olsun. Şu an 60 derece kendisi. İçinde karma karışık renk var.
Bu arada köpük miktarı beni benden aldı. Öteki yıkamamdan hiç mutlu olmamıştım ama bu yıkamam güzel parfüm etti benim için. Aşık etti renk. Suyun miktarı, köpük miktarı beni benden aldı. Ve hala da çayımı bitirmekle meşgulüm. Üçüncü bardağım. Evet. Bu arada 1 saat 12 dakika olan 00'a gelsin. Devam edeceğim.
Evet. Şu an tam tamına buldu 60 derece, çok güzelce. Ve su miktarı su almadığı halde sıcaklık nedeniyle çamaşırlar yumuşadığı için suyunu meydana verdi. Evet. Soğutma suyunda görüşmek üzere. Soğutma suyunu tam alacağı üzere geri geleceğim.
Ondan sonra suyun rengini iyi izleyin. Kıpkırmızı nar gibi suyun rengini göreceksiniz. Evet. Son 5 dakika sonra soğutmuş suyu alacak. Ve bu arada size güzel bir parti göstereyim. <laughs> Gördünüz mü? 3 orduda 3 sefer daha makine çalışacak. Evet. Kırmızılı su meydana çıktı. Ben size biraz daha yaklaştırayım. Böyle göstereyim. Kıpkırmızı oldu su. Beyazlar var. Hassas var. Bir de sırf gri var. Bugün değişik bir yıkama daha gelecek. Hazırda bekleyin. Bugün atabilirsem atacağım. Atamazsam yarına gelir. Daha siyahları atamadım videosunu. İlk siyahlar yıkandı. Ondan sonra açık renkler. Ondan sonra griler. Ondan sonra hassasları yıkayacağım. Ondan sonra da kaynatma videosu. Evet. Suyun tahliye edeceği zaman devam edeceğim. Ama bu arada bir şey daha göstereceğim size. Ha, döndü. Bir dakika. Çok güzel bir renk vardı makinenin içinde. Onu göstereceğim. Hemen bir gidelim makinenin başına. Baksanıza. Hem grilik bir renk var hem de kırmızılık var. Evet. Suyun tam tahliye edeceği zaman devam edeceğim. Evet, şu an suyunu tahliye ediyor. Bu arada telefonumun yamulursa şaşırmayın. Telefon şarj taktım. Şarjım azalmış. Uyarı verdi telefon. Fenerimi açmama izin vermiyordu. Evet. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet. Sıkmaya başladı. Bu arada ben bunun suyunu bir kutunun için tahliye ettim. Bunlar banyoyu ve tuvaleti yıkayacağım. Yani lavabo. Ben öyle söylüyorum. Anlamayanlar için tuvalet dedim. Asla öyle bir huyum yoktur. Lavabo diyorum full time. Ben şu an bunun suyunu kovaya tahliye ettim. Durulama suyunu gösterdim de direkt gidip lavaboyu yıkayacağım. Komple. Baştan aşağıya. Kıpkırmızı su ama olsun, önemli değil.
Çünkü sabunlu su. Boşa gitmesin değil mi? Evet, suyunu komple alsın, hemen geliyorum. Evet, durulama anını, ilk durulama anı. Ve bu arada ben makineyi demiştim ya, tahliye suyu alacağım diye. Aldım komple. Böyle kıpkırmızı duruyor. Şimdi ben bunu lavaboya kullanacağım. Evet. Şimdi bu makinem suyunu tahliye etsin, hemen geri geleceğim. Evet, durulumun ilk su boşaltma anı. Ve en sevdiğim an. Çok beğeniyorum bu taraf boşaltma tarafını. Şakır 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 şakır. Evet. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sıkmaya başladı. Tekrardan sıkmaya geçsin, devam edeceğim. Evet, tekrardan sıkmaya başladı. Tabii de biraz biçimsiz sıkmaya geçti ama olsun. Evet, yumuşatıcımı hazırlayayım ben. Son iki suyu kaldı. Yani bu suda bir kapak ekleyeceğim. Köpüğü möpüğünü önlemek için. Çünkü hala köpük var makine içinde. Yoksa ek durulama yaptırmak zorunda kalacağım. Ben o ek durulama yaptırmak istemiyorum. Evet, suyunun alsın, devam edeceğim. Evet, şu an yumuşatıcısını ekleyeceğim. Dediğim gibi Bingo ve ABC'nin yumuşatıcısından bir kapak ekleyeceğim. Evet. Banyo, lavaboyu da çok güzel temizledim. Bildiğim bembeyaz oldu. Işıl ışıl parlıyor. Bunun artık suyu çok güzel temizliyor. Makinenin bir de sıcak sıcak. Of, çok güzel. Ve gördünüz mü? Bu tarafta bir baloncuklar çıktı.
Evet. Suyunun tahliyesini devam edeceğim. Evet, şu an suyunu tahliye ediyor şu an. Ve en sevdiğim an yine geldi. Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet. Sıkmaya başladı. Bu arada yine kötü geçti. Toparla. Toparladı ve toparladı. Güzel. Bir tarafından çok yük bindi. Evet, son suyunu alacak şimdi. Son suyunu alsın. Devam edeceğim. Evet, makinenin bayağı camına geldi. Yumuşasını ekliyorum. Ben biraz fazla çektim bir yandan. Böyle dolu dolu. Bir. Böyle de yarım. Birazcık da dışarı taşırdım. Çok güzel. Önemli değil. Bir daha yapar, bu karışımdan bir daha yapar mıyım? Benim elimde fazla olmadığı için yapamam. Ama çok güzel. Tavsiye ederim yapmanızı. En fazla Mehmet Selim abi. Sen yapmanı tercih ederim. Bu o nasıl bir yumuşatıcıdan daha iyi olabilir senin için. Sevmiyorsun ya. Bunun ikisi birbirine karıştığında güzel bir koku veriyor. Bir de dene. Çok küçük bir şişede dene. Beğenirseniz büyük yaparsın. Beğenmezsen yapmaz. Hiç sıkıntı değil. Evet. Suyun tahliyesini devam edeceğim. Evet. Son suyun tahliye ediyor şu an.
Evet, sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sonunda geçebildi. Ama biçimsiz geçti. Emin olun 10 dakikadan 7 dakikaya kadar böyle döndü. 7 dakikadan 1'e kadar düştü, anca sıktı. Arçelik, sana böyle gönderiyorum. Seviyorum senin bu huyunu. Biçimsiz geçmemek için elinden geleni yapıyorsun ama yine de biçimli geçiyorsun. Çok mutluyum sana. Evet. Şimdi bundan sonra yıkayacağım ürünleri ben makinemin önüne çekeyim. Müsaadenizle. Neden? Şeyim hazır zaten, bekliyor. Evet, yıkayacaklarım, hassaslarım. Mix şeyde günlük hızlı 38 dakikada yıkayacağım. Ya da 60 derecede de yıkayabilirim, bilmiyorum. Onda kararsızım. Evet, bunu ben bu tarafa alayım. Çamaşır leğenimi alamadığım için bunun içine koyacağım. Çamaşır leğenim şu an içinde şey var. Nane. Ve çok merak ettiğim bir yanı var. Renkli yıkadım. Benim yorganımın yüzü renk çıkardı, boya çıkardı. Ötekilerin renk geçti mi merak ediyorum. Bakalım geçmiş mi? Sabırsızla bekliyorum. Makine bitsin, bakacağım. Ona göre ben de size hassas eşyalarımı yıkarken söylerim. Ya da şimdi söyleyebilirim. Makinem dursun. Hemen söylerim.
Evet, durdu. Aa, 1000 devire çıkmadı. Aa, şaşırdım. Makinem 1000 devire çıkmadı. Evet. Şimdi makinenin kapağını açsın. Devam edeceğim. Evet, makinem bitti. Bakıyorum. Hiçbir şey yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Ben bunu kapatmak istiyorum. Bildiğin hiçbirinde bir renk yok. Zaten renk olması sıkıntı olamaz zaten. Yani bunda zaten bunun rengi böyle. Çok güzel. Yere düşmesi kötü oldu ama olsun. Buna bir bakalım. Bunun renginde de bir şey yok. Evet. Herkese görüşmek üzere. İyi akşamlar. Takdüyarlar. Üçüncü yıkamada görüşmek üzere.